Arkadan itecek mi ne oraya? Arkadan itsek bir kalksan yürürsün lan. Orhan.
Amcaoğlu benim şunu getireyim çekelim.
Bir dakika dur dur. Şu sağ taraftan
Orhan abi ben de öne çıkacağım, ağırlık yapacağım öne.
Sol tarafına git lan.
Arka pat yapıyor oğlum.
Dur dur dur. Hayır, hayır. Şuradan itti mi çıkacak bu bak. Bırak şunu lan, dalayarak şu tarafa geç.
Dur bir saniye.
Oğlum telefonu bırak şunu. Dur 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 bir dakika dur. Şuradan o da itsin bu motor gider. La kapat şunu da itsene lan.
Nereden iteceksin lan?
Benim gibi yan taraftan yan yan.
Oğlum bak beni dinleyin. Halat sakat çekin. Vallahi Ben anladım.
Çıkar bak bir dakika dur bir saniye. Gökhan sen oradan
Arkaya ağırlık yap.
Oğlum benim motor çalarlar da lan.
çek. O hayalem motor gözümüzün önünde. Hadi bir yükle.
Ha burada kaldı
Bir daha kokladın müzik bir daha. Hareket şuraya geldi müzik bir daha. O tarafa geçsen gider lan amına koyayım bir şey yok ya. Geçsene lan o tarafa. Oğlum gel şu tarafa şey yok dur lan. Orhan dur dur.
Amcaoğlu bak beni dinleyin getir halatı çekelim.
Bir sakin ol ya, bir daha bir kere deneyeyim ondan sonra çıkmazsa bak amına koyayım. Hadi bak 1, 2, 3 yükle. Yükle lan. Videoyu bırak da itsene lan şunu. Botlarına bak ya.
Orhan getir şunu çekek lan getir.
Gel çekek çekek abi.
Amına tam zamanı.
Çıkmıyor amına koy.
Yükle ver.
Geri geri mi çekeceğim? Halatı mı bağlayacağım?
Oğlum oradan buraya halat yetişir zaten ya.
Bunun arka tekere şey koyun.
Taş mı?
Bu niye çıkmıyor lan Orhan?
Daha video çekiyor beynini sikeyim.
Ben ne
Şapkan düşmüş lan.
Amcaya bak bu niye çıkmıyor? Ben ne bileyim amına koyayım.
Oğlum şunu şöyle şu tarafa çalamam mı Gökhan ya? Al gel, gel buraya gel buraya bak.
Lan çalma çalma.
Şunu bu tarafa çalsak amına koyayım. Kalk kalk lan. Çalar lan bunu, hadi gel.
Oğlum çalaman lan.
Çal lan siktirim amına koyayım. Bırak şu telefonu lan.
Kırılır, bırak.
Öndeki vince mi takak, arkaya halata mı takak?
Vince tak. Orada manevra yapacağın yer yok. Çekemen yani. Şunu bir çal lan çal.
La dur kırılır oğlum bu kırılır.
Lan şu telefonu bıraksana oğlum ya.
Şu plastik.
Şu telefonu bırak ya. Sikeyim telefonunu ya.
Dur ben oraya geçeyim.
2 dakika çal şunu ya.
Ha geliyor oğlum bir bekle.
Lan siktir çık şuradan lan.
Lan adam
Lan gelse de böyle götü saracak ya yine. Dalayarak çık düzlüğe çekmemiz lazım bunu. 1, 2, 3. Hadi bak.
Bir dakika abi.
Bok çeker.
Sağlamca tutayım, neyi çekemiyor?
Amına sikeyim kaç tane bok ya.
Bunda ne var amına koyayım?
Hadi bak bir daha. Ah bir daha.
Çukura düşmüş bu ya oğlum.
He.
Oğlum şu an bunu 60 geç bakayım şimdi bu gider bak.
Tamam tamam dur.
Bir geçsin bak şurada bir deneyek. Geçtiriyor sonra lan.
Şunu alayım dur.
Got veren ya.
Ben deneyeyim mi?
Dene.
Al şunu tut.
Volkan vur.
Şuraya kadar gelsin çek oğlum, şuradan çekersin.
L'ye tak amına koyayım.
Vur bakayım Gökhan.
Yeşile bak.
Arkadan destekle lan. Dur.
Gökhan.
Bekle.
Tekeri durun oğlum.
Hadi bakayım bir asıl bakayım bir.
Tamam ben de gaza basacağım da gelmek için.
Asıl bakayım lan bir. Al amına koyayım.
Lan çıkmıyor, bırak amına.
Oğlum o çıkmaz çıkmaz. Ne inatı?
Tamam tak abi.
E benim ama o zaman ben düzlüğe ineceğim.
Ha şuraya. Tamam.
Yok yok o şey var ya.
Tamam sen şunu. Onu da buna takacağım.
Orhan da seviyor ki böyle şeyleri.
Aksiyon seviyor oğlum o.
Aksiyon oğlum. Ya var ya şuraya kadar gelse çıkacak zaten amına koyduğum ya.
Kanka ben çeksene, sen çeksene.
Sen beni çek beni.
Bakalım dur lan. Ya dur amına koyayım dur. Son bir hamle. Bak şimdi. Bekle.
Lan ne kadar inat eşeksiniz ha.
Asıl bakayım lan bir daha.
Dur şunu tersini.
Yapma yapma dur. Tekerleri yiyor bak da
He.
Ya yok bokun tekerini ne olur sanki. Emol şuraya da geçişten bir şey olmaz ha. Şuradan sıyırmaz. Şuraya da şuraya. He.
Aa şuraya da.
He.
Tamam.
Hadi bakayım ver yavaştan.
Abdullah video iyi çek.
Sen de hafiften gaz ver.
O bir boşluğunu alsın da.
Bir boşluğunu alsın. O da
Halatı bir gergide şey yap, önce bir sarsın.
He şey boşta falan var.
Hadi. Halatı bir kere gergide tutacaksın.
Şimdi boşa aldı mı şey halat?
Aldın amına koyayım.
Evet. Dağda bayırda kaldık. Orhan sessiz yok. Ver gaz ver.
Sen de geri git, geri geri.
Orhan o kendini alsana. Kendini geri al. Kendini geri al.
Ha çekiyor lan. 4 çarpıyor al, 4 çarpı. Amına koy.
Adam.
Ya. Dur abi. Tamam dur.
Bir dakika bekle.
Şuraya alman lazım. Orhan oradan çıkartamam. Şuradan alman lazım.
Bu buradan çıkmaz ki zaten.
Şuradan.
Oradan çıkarsın lan şuradan.
Orhan şu an halatı bırak, şuradan bağlayacağım. Ya da bırakacağım, bir deneyecek. Şu an gidiyor. Buradan çıkmaz.
Gökhan sen freni tut. Tamam.
Şimdi bir dur. Orhan bir dur. Bir denesin, sen kendini oraya al.
Amcaoğlu o dolaşır lan. Bir dakika dur dur. Sen halatı elinle gerdir bak. Ercan elinle
Kendine
Halat boşta.
gerdir gerdir ha.
doğru gerdir, o çeksin. Şunu da boşa çıkar.
Şunu çıkart lan. Sen bir şuraya vur kendini. Gökhan sanki atar gibi oradan. Sen bir basır bakayım ya.
Çıkar çıkar.
Hadi bakalım. Bir dakika dur. Vur bakalım. O kadar oğlum. Çek halatını.
Gerdir gerdir.
Yerdedir. Ben dedim çıkar diye.